Biliyor musunuz İhsan Bey, söylediklerinizde çok haklıydınız.
Tabii haklıyım. Bir şey elde etmek istiyorsan üstüne üstüne gideceksin.
Ben de öyle yapacağım. Bundan sonra istediğim şeyin üstüne üstüne gideceğim.
Senin bayağı hızlı gitmen gerekecek ama. Senin üstüne gittiğini görüp de kaçmayacak herhangi bir şey tanımıyorum ben.
İyi günler. Sevinç Yıldırım'a bir paket getirdim. Bebek için hediye.
Teşekkürler.
Aa, sorması ayıp, sizin bebeğiniz için mi?
Yo, ben bekarım. Ama çocukları çok severim.
Ben de.
Öyle mi?
Evet, en az üç tane istiyorum.
Aa, ne tesadüf. Yani buyurun gelin şöyle, yorulmuşsunuzdur. Yani koştura koştura geldiniz filan.
Şey, aslında ben gitsem...
Yok canım, olur mu? Ben size şey ikram edeyim böyle çay, kahve, pasta, <laughs> börek, kurabiye filan.
Ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Saldırıyorum.
Ha?
Yani gelen misafirlerle ilgilenmek benim görevim tabii ki. Ben size yumurta kırayım.
Aa, yok, ben yumurta sevmem.
İyi, <laughs> evde de yumurta yok zaten. Ee, üç çocuk demiştiniz. Konuyu açalım biraz.
Evet, çocukları çok seviyorum ve bu konuda çok şanslıyım.
Nasıl yani?
E çünkü karım da üç tane istiyor. <laughs> Evet, karım.
Karın mı?
Ee, şey, aslında bir çaya hayır demem.
Çay bitti.
E, kahve de olur.
Kahve de bitti.
E, bir dilim börek alayım.
Çay ya da kahve olmadan börek de yenmez. Hadi sana sıcak yuvanda mutluluklar.
Ve işin güzeli ne biliyor musun? Karımın üç çocuk istediğini önceden biliyordum. O da benimkini biliyordu. Çünkü işi şansa bırakmayıp benimle aynı şeyleri düşünen ve isteyen bir kadın bulabilmek için kalkıp ebedi huzura gittim.
Ne yani, karınla bir cenazede mi tanıştın?
Yok yok, bu ebedi huzur bir eş bulma servisi. Gidip kaydoluyorsun, senin fotoğrafını ve özelliklerini bilgisayara giriyorlar. Sonra da sana uygun olduğunu düşünen adaylarla tanışıyorsun. Ve bazen de benim gibi hayalindeki insanı buluveriyorsun.
Huu, hadi hadi sana kolay gelsin. Hadi. Hadi bye. Alo, yüz on sekiz mi? Ee, bir numara rica edecektim de. Ebedi huzur. Ay, çok acil bir durum mu? Çabuk olun.